Şimdi bir gün o Çapa'nın en ünlü genel cerrahı var. Siirtli kendisi. Seni dedi kıskanıyorum dedi. Hocam beni nasıl kıskanırsın dedim. Sen buranın en meşhur profesörüsün. Ben burada bir asistanım dedim. Senin namazını kıskanıyorum dedi. E namazın kıskanılacak neresi var dedim. Ben Siirtliyim. Annem babam namazlı. Bütün ailem namazlı. Çapa'da birinci olacağım diye namazı yitirdim. Çünkü o koşturmada millet namaz kılmıyordu. Doçentliği de en yüksek puandan aldım. Namaz gitti. Ama dedi sen ameliyat aralarında illa yapıyorsun. Kongrelerde seccadeyi bir yere atıyorsun, seni izliyorum dedi. Namazı zayi etmiyorsun. Şimdi dedi içime oturdu bu iş dedi. Millet yapmayınca dedi, yapılmayacak zannediyordum dedi. E dedim kıskanılacak bir şey yok dedim, yap sen de kıl dedim. <laughs> Şimdi kıldığım yere gittik, tabii çok tenha bir yer. Öyle bir o zamanlar namaz kılmak demek atılmak demek. Yani tenha yere gittik. Dedi burada niye kılıyoruz dedi. E dedim istemediğiniz için ben burada kılıyorum. <laughs> 28 Şubat düşünün. Hasta odası çok var dedi. Sen istediğini dedi söyle dedi, ben mescit yaptıracağım. Kuvvet olunca görüyor musunuz? İzâ câe nasrullâhi vel feth diyor. Bak onun için kuvvetli olacağız.